YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bed Wars oynayacağız. Ee, birazcık Skywars girelim. Yani birazcık Skywars oynayalım. Ama Letcraft oynayacağım. Çünkü arkadaşlar Skywars'ta ben banlandığım için bir sorun aksa aksaldı. Niye banlandım? Arkadaşlar hile açtığımdan dolayı e, ban yemişim. <laughs> Abi e, bir de e, hile açtım ya, çok gaza gelmiştim. Bütün gün hile açmaya <laughs> başlamıştım. Neyse arkadaşlar Skywars'a girelim. Arkadaşlar başladık şimdi. Havalı giriş yapmak istedim. Dur. Şimdi ama havalı giriş de yapamadım ki. Neyse hadi. Arkadaşlar şimdi hemen bu taktiği size göstereceğim. Çok basit bir taktik yani. Bu taktiği uygulayın. Bütün bloklarınız gidiyor ananı. Ne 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 ne? Ne ne? Abi ben niye böyle oluyor? Arkadaşlar ben temin Bed Wars'a girecektim, girmedi ya. Bende bir sorun mu var? Varsa söyleyelim yani. Yani abi böyle oyun oynanmıyor yani. Abi sen oraya gitme bence. Senin ilk önce bana gelmen lazım. Abi bu ne oluyor?
Selamun aleyküm. Aleykümselam baba.
Sen de goodbye. Hop dur abi, adam çok güçlü gibi duruyor abi. Hop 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 hop, sen kimsin oğlum? Sen benim ne kadar iyi oynadığımı bilmiyorsun galiba. üç, iki, bir. La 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 la. Hadi goodbye. Abi öyle bir gaza geldim ki. Neyse diğer ikinci elimize geçelim. Ama çok bitti. Neyse diğer ikinci elimize o zaman geçelim. Arkadaşlar başladık. Şimdi az kaldı. Tam e, havalı giriş yapmak istiyorum. Videolarda o zaman fıt diye bir efektler falan ekleriz. Abi dur. Abi ben bir, bir adamda görmüşüm. Böyle alıyordu, kırıyordu, içindeki her şeyi alıyordu yani. Taktiğimiz bu abi. Abi ben her şeyi biliyorum ya. Dur ben ne yapıyorum oğlum? Demir alacağız. Şunu alalım. Abi şey de çıkmıyor ki bize. Ender Pearl çıksa çok iyi olacak. Neyse şunlar şurada kalsın, atacağım onları. Yumurta, tavuk, tavuk, tavuk.
Hop hop hop. Abi ayıp oluyor ama yani. Bizi de birazcık noob sanıyorlar kardeş. Biz e, gölgenin arkasındaki oyuncu ailesiyiz. Hiçbir şey. Hiç kimse bizi yenemez. Ananı. Abi o meseleler ayıp oluyor ama. O attığın oku var ya. Şimdi o attığın okları senin. Şimdi yedim seni oğlum. Lan vuramadım hiçbirini. İsabet gitmedi. Ananı. Puh. Nasıl? Ya neyse arkadaşlar. O zaman diğer elimize yine geçelim arkadaşlar. Çabukça ölüyoruz. Neyse o zaman diğer elimize hop geçiş yapalım. Arkadaşlar yine Wool'a girdim. Çok güzel bir harita. Ben bu haritayı çok seviyorum. Yine Dream'le yan yanayız yani Dream. Şöyle söyleyeyim ki oğlum bittin. Temin noob of Ender Pearl de çıktı. Dream. Dream şimdi kafana Ender Pearl atacağım. Abi çok iyi ya. Bu arada böyle yapın bu taktikleri. Güzel işe yarar. Bak şimdi alalım hemen. Dream'in kafasına puf diye açacağım bunları. Dream. Bak. Gap'imi yiyeceğim. Tamam mı? Gap'imi yedim şu anda. Arkasında kim var onu bil. Ananı. Abi düştüm ya. Neyse arkadaşlar. Bir kere farklı bir yere gireyim dedim. İyi mi yaptım kötü mü yaptım sizce yani? Kaleler gibi bir yere girdim. Ben bu arada burada bayağı bir proyum. Pro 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 nereye kadar proluk artık. Yani ben ölmüşüm abi. Dur ya. Bu beni gıcık etmeye başladı artık. Şöyle kıracaksın alacaksın. Yani bu kadar taktik. Bu kadar. Tamamdır şöyle. Bir de üste çıkacağım. Üstte de falan vardır umarım. Abi çıkmıyor ki. Abi bak öldüreceğim şimdi ben. Hı, üstte de varmış. Tam bunu da kıralım. Ben de korktum bana malzeme çıkmayacak mı değerli diye. Abi çıktı bayağı. Neyse girelim. Arkadaşlar bu arada aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone sayımız çok düşük arkadaşlar. Yorum da çok gelmiyor. Yorumlarınızı lütfen yazmayı unutmayın. Ee, ben ne unuttum, bir şey aldım mı? Ben her şeyi almışım tam.
Abi tamam, kimse yok yani. İki kişiyiz. Ve ben şu an acayip rahatım. Ama şeyim olmadığı için korkuyorum. Ender Pearl atacaktım kafasına. Neyse ben böyle de idare ederim. Adam daha görmedi lan geldiğimi. Oha, adamın yol yapışına bak. Oha ya. Abi adama bak. Abi bazen böyle prolar oluyor oyunda. Bu arada size bir taktik gösterdim yani. Baltayla kırabilirsiniz şeyi. Gel babana, gel babana. Hop öyle ayıp oluyor ama. O okları var ya senin. Tamamdır. Ha, pardon. Abi bu bazen oyuncular kendini çok yenecekmiş gibi hissediyor ya. Hala beni öldürecekmiş gibi geliyorlar ya böyle. Abi o benim sabrımı sınıyor yani. Anlayabiliyorsunuz. Yani abi öldüremiyorsunuz. Hala beni öldürmeye geliyorsunuz yani. Bakın yendim. Yani bir şey kaldı mı? Yani beni boşa öldürmeye gelmişsin. Yendik. Neyse arkadaşlar. O zaman diğer elimize yine geçelim. Arkadaşlar girdim. Ee, abi şu anda çok heyecanlıyım ya. Abi ben buraya animasyon eklerim. Yani. Şimdi abi şöyle kıracaksın elle. Elle yapacak bir şey yok yani. Abi biz elciyiz ya. Oha. Abi ayıp oluyor. Bak ben. Bak benim sinirimi bozmayın. Ben şöyle işlerde çok sinirlenirim. Ama artık siz bittiniz oğlum. Pro olsan da ben seni yenerim. Oh arkadaşlar yani. Biz de, de biz de pro oynuyoruz ya kardeşim. Adam oha adam ne ara geldi lan? Bu arada adam anlamadan yanıma geldi. Yanımdan puf diye geçti galiba. Görmedim. Hiçbir şey görmedim. Hiçbir şey. Abi bloğum da bitti. Nerede benim bloklar? Ay senin. Tamam neyse. Uğraşmak istemiyordum ama yapacağım bir şey yok.
Abi şu anda öyle bir... Abi ne oluyor? E abi. Aa, zıplayamayacak sandım ya. Abi böyle insan bazen ince yerlerde yürüyor ya abi, çok korkuyor. Düşme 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 abi. Puh. Abi şu anda öyle korkuyorum ki. Abi. Abi artık yani bu iş yeter. Benim kullanayım birazcık yani, değil mi? Çünkü bütün her şey düş. Oh tamam arkadaşlar, birazcık heyecan yaptım. Oh tamam, dur şimdi şunu alalım. Şunu şunu e, düzenleyeceğim her şeyi şimdi envanterde. Şunu şunları koy abi, tamam. Biz bunlarla gideceğiz ya. Bizim olayımız bu. Anan. Anan. Oh tamam, Allah korudu. Ciddiyim, Allah korudu. Ciddiyim. Bir daha öyle bir şey yaparsam. Bak orada Ender Pearl ayıp ediyorsun yani. Ayıp ettin yani. Bana ne kardeşim? Neyse puan da kastık bayağı bir. Neyse arkadaşlar o zaman. O zaman bu videomu korusun. Kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.